Herkese merhaba. Ben Ömer Faruk Erdoğan, Kırıkkale Bilgisayar Mühendisi 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün görüntü işlemede beraber solda gördüğümüz dosyaları işte indeksli ve gri imajlı işlemlerde kullanacağız. Bir buzul fotoğrafı aslında var. 1980 yılında olan bir imaj. Şöyle bir Glacier ismindeki bir şey verelim. BS 1980 eşittir imread verelim. Bunu bir okuyalım. Şimdi okumak istediğimiz şeyi şu şekilde Bear Glacier 1980 şeklinde veriyorum. Bunu tabii ki PNG olarak vermem gerekiyor. Bunu bu şekilde verdim. Bunu bir görelim. Bakın sağ tarafta zaten çıktı burada. Imshow verdiğim zaman burada şöyle bir bakalım. Tekrar bir imshow vereyim. Böyle bir şeyi kaçırdık galiba. Glacier 1980. Ha tabii <laughs> içerisine şey vermedik. BS 1980'i vereceğiz. Şimdi enter diyorum. Bunu enter dedikten sonra burada bir yerde çalıştırıyorduk. Ha, kendisi geldi zaten otomatik olarak. Şimdi siyah geldi. Aslında şurada birazcık dikkatli bakarsanız bir şeyler gözüküyor ama net değil. Bunun bir sebebi var tabii ki. Bunun sebebi şuraya gelirsek, bakın gördüğünüz üzere sayılar çok küçük sayılar, piksel değerleri çok düşük. Yani siyaha yakın değerler olduğu için karanlık bir görüntü var. Tabii ki bu indeksli bir imaj. İndeksli imajı peki okurken ne yapmamız lazım? Şimdi burada imread komutunu şöyle inceleyelim. Hem map değerini alalım hem de read değerini okutalım. Ve sonrasında işlerin daha farklı olduğunu görmüş olacağız. Şöyle bir parantez koyuyorum. Buraya BS 1980 diyorum. Virgül dedikten sonra map 1980 diyorum. Bu eşittir imread. Sonrasında yukarıda şurada olan değeri yazacağım. Bu şekilde olacak. Sonrasında da ne yapmam gerekiyor peki? Tekrar imshow desem. Bu arada şuraya da bakabiliriz isterseniz. Şu şekilde bir şey açıldı. Map kısmı açıldı.
Şimdi resmi verdikten sonra BS 1980 dedikten sonra haritaya da vermem gerekiyor. 1980'e verdim. Enter dedim. Evet. Şimdi biz bunu net olarak görüntüleyebildik. Daha demin daha karanlıktı. Map'ini verdikten sonra bizim için aydınlık bir hale gelmiş oldu. Şimdi siyah yerler var ve onlar kara parçaları. Bir de buzullar var. Onlar beyaz taraflar diyelim. Şimdi sıradaki işlemimiz gri işlemi yapacağız. 16 farklı gri tonu var. Bu bazıları işte toprağı, bazıları buzulu gösteriyor. Ben bunları göre ayarlamam gerekiyor. Yani bunu biz 2'ye indireceğiz. 0 işte karanlık tarafları, daha çok toprak taraflarını gösterecek. Bir tarafı da daha çok buzul taraflarını gösterecek veya tam tersi bir şekilde işlemleri gerçekleştirebilirim. Yani ikili imaj oluşturmaya çalışacağız burada. Şimdi burada biz Black White 1980 diyelim. Ondan sonra in binaries diyelim. Sonrasında buna BS 1980'i verdim. Tamam. Şimdi bakın sağ tarafta oluştu. BS 1980, BW 1980 olacak. Evet, bütün değerleri 0,1 şeklinde elde etmiş oldum. Şurayı kapatayım şimdilik. Evet, şimdi imshow diyelim. Bunu bir görüntüleyelim. BW 1980 diyorum. Bir enter diyelim. Evet, şimdi her şey bizim için daha net belli oldu. Siyah ve beyaz olmak üzere iki farklı durumu indirgemiş olduk. Evet. Şimdi buradaki in binaries öncesinde şöyle bir şey yapabiliriz istersek. BS 1980 imajını bizim birazcık gri çevirmemiz lazım ki daha net olabilsin. O yüzden de int 2 gray deyip BS 1980 diyorum. Sonrasında map 1980 diyorum. Tamam. Tabii ki bunu bir değişken atamam gerekiyor. Bunu da ne desek? Gray 1980 diyelim. Sonrasında da ne olacak? Bundan sonra da imshow gray 1980 olacak. Evet, şimdi böyle bakınca her şey bizim için daha net olmuş oldu. Daha deminki garip görüntü bir noktada kayboldu. Daha demin daha böyle farklı bir görüntü vardı. Şimdi daha net gözükebilen bir görüntü var. Şimdi şöyle yapalım.
BV diyelim. 1980 eşittir in binaries. Buna da gray 1980'i verelim. Şu şekilde. Bunu verdikten sonra artık bunu binary kısmı çevirdik. Artık biz bunu gösterdiğimiz zaman daha daha net bir şey olacak. BV 1980 dedim. Evet, şimdi burada siyah ve beyazı indirgedik ve bu görüntü çok daha net oldu. Daha deminki çok daha karmaşıktı. Şimdi bu imajdan ne kadar buzul olup ne kadar buzul olmadığını nereden anlayabilirim? Bunu inceleyeceğim. Bunun için de size kullanmam gerekiyor. Size diyorum. BV 1980 diyorum. <clears throat> Tabii ki bunu şöyle bir şey yapalım. SZ eşittir size BV 1980 diyelim. Şu şekilde verelim. Bunun sonrasında şöyle versem evet gözüküyor. Şimdi şöyle bir şey verelim. Total area'ya bakalım. Eşittir size SZ verelim. Şimdi SZ verdikten sonra şimdi SZ'nin birinci değişkenini ikinci değişkeni çarpmam gerekiyor. Bunu total area veya area diyebiliriz. Fark etmez. Area diyelim. Area SZ1 çarpı SZ2 vermem gerekiyor. Evet, bunu çarptı bizim için. Şimdi buzulları 1 ile gösteriyoruz. Karaları 0 ile gösteriyoruz. Area'yı verdik. Imshow tekrar bakalım şuraya. BV 1980 dedim. Evet, şu şekilde bir görüntümüz vardı. Şimdi NNZ verip buraya BV 1980 dersem benim ne kadar buzulum olduğunu görebilmem gerekecek. Tabii ki burada şöyle şunu kapatacağım. Evet, bu kadar işte buzul oranım var. Biz buna şöyle bir değişken verelim. Buzul oranı eşittir diyelim. Buzul ya da buzul diyelim direkt. Buna eşittir NNZ Black White 1980 diyelim. Şöyle verelim. Evet, buzulun ne olduğunu veriyor. Ben bir de oran hesaplayacağım. Buzul bölü area çarpı 100 vereceğim. Bunu verdikten sonra 69.700 7150 geliyor. Sonrasında şöyle bir tekrar bakalım. BV 1980'den şu şekilde görüntüleyebiliyoruz.
Şimdi burayı silelim. Şimdi iki imajı şöyle gösterelim. Imshow pair gray 1980 ve BW 1980'e bakalım. Ve şöyle bir montage verelim. Şöyle bakalım. Evet, şimdi burada hem gri hali hem de siyah beyaz halini görüntüleyebilmiş olduk. Bu şekilde inceleyebiliyoruz. Ama şimdi şöyle yapalım. Bir tane daha görselimiz var. O da 2011'de çekilen buzul görseli. Şöyle bir BS 2011 diyelim. Bunu bir okuyalım. Imread diyelim. Sonrasında şöyle yapalım. Imread verdikten sonra Bear Glacier 2011.png bunu verdim. Tabii şuraya bir tane şey vereceğim. Bir de bunun map 2011 veriyorum. Map şeklinde tabii verirsem hata verebilir. Şöyle yapalım. Şurada bir tane daha ne vereceğim? Map 2011 vereceğim. Sonrasında bunu buraya bir tane köşeye parantez. Bunu buraya bir köşeye parantez vereceğim. Evet, şimdi bu 2011'i buradan siliyorum. Şimdi bakalım. Tamam. Bunu oluşturabildik. Şimdi şöyle bakalım. Gray 2011 adı altında bir tane değişken verelim. Bu resmi, fotoğrafı daha doğrusu şey dönüştürelim. Gri bir rengi dönüştürelim. Bunu da 2011, Gray 2011 değişkenine saklayalım. Gray verdikten sonra BS 2011 veriyorum. Sonrasında da bir de Map 2011 veriyorum. Tamam. Şimdi imshow direkt Gray 2011 vererek direkt gösterebilirim. Evet, bu şekilde aynı değeri görmüş olduk. Şimdi bunu Black White'e çevirelim. BB 2011 verelim. Im binaries verdim. Bu Gray 2011 olacak. Sonrasında imshow 2011 şöyle verelim. Black White. Bunu bu şekilde verelim. Evet, bunu bu şekilde verdikten sonra şu şekilde Black White halini görüntüleyebilmiş oluyoruz. Şimdi bunu 1980 ile karşılaştırmamız gerekirse eğer ne yapıyorum? Imshow pair, ondan sonra Black White 1980, Black White 2011 verecek. Bir de biz bunu montage ile yapalım.
Şöyle yapalım. Evet. Şimdi bakın <laughs> burada 1980 yılında olan buzullar şurada erimiş, 2011'de erimişler. Biz bunu net olarak tespit edebiliyoruz. Nereden tespit edebiliyoruz? Karşılaştırarak bir kere gözümüzle bile görebileceğimiz kadar bir farklılık var burada. Buralarda buzul oluşma ihtimali düşük tabii. İklim değişikliği aslında buradan gözükülebiliyor. Bu şekilde incelemeler yapılabiliyor aslında. Evet. Biz montajla şimdi bu şekilde gösterdik. İstersek montajsız da gösterebilirdik. Şimdi ne yapacağımızı bir tekrar inceleyelim. Şimdi tekrar çalıştıracağım. Evet, bu şekilde görüntüleyebilmiştik. Tamam. Şimdi biz bir oran hesaplamıştık. Oran 1980 hesaplamıştık, değil mi? Bunu biz bir 1980 diyelim. Şöyle verelim. Evet, oran 1980'i bu şekilde hesaplamıştık. Şimdi BV yine number non-zero ile vereceğiz. Buzul 2011 verelim. Bu NNZ veriyorum. BV 2011 veriyorum. Evet. Şimdi tekrar bir araya veriyorum. Araya direkt araya zaten biliyorduk daha doğrusu. O yüzden bunu tekrar şey yapmaya gerek yok. Oran 2011'e bakalım. Oran 2011'i nasıl hesaplayacağım? Buzul 2011 bölü araya çarpı 100 desem. Evet. Burada ne olmuş oldu? İlk başta 69'du. Şimdi 56'ya inmiş oldu. Yani arasındaki fark gayet yüksek. Zaten görsel olarak da görebiliyoruz. Buzulda yani %13'lük bir fark olabilir. Biz şimdi buzul kaybını bir hesaplayalım. Son iki buzul değerini hesaplayacağız. Son halini oran 2011 bölü oran 1980 dersem nokta 81, yani 181 kalmış sadece. 31 senede toplam %20'lik kısmı kaybolmuş. %19'luk kısmı kaybolmuş. %81'lik kısmı kalmış. Bunu tabii bir de bu şekilde inceleyebildik. Şuradan şu şekilde de bir işlem yapabilirdik. Buzul kaybı diyorum. Oranı şöyle bir eksi diyelim. Şu şekilde ve sonrasında bunu çarpı 100 diyelim. Evet, şu şekilde bir oran kaybolmuş. Yani %18.82'lik bir şey kaybolmuş.
Şimdi numel fonksiyonumuz var. Sıfırlar birler hepsini sayıyor bu fonksiyonumuz. Şimdi numel BV 1980 verirsem ne çıkıyor? Bir buna bakalım. Evet, 1600 şuradan kaç geliyor? 1.683.742 geliyor. Tamam, devam edelim. Şimdi burada bazı şeylerimiz var. Black white görsellerimiz var. Bunları bir kaydedelim. Imwrite diyorum. BV 1980 diyelim. Şöyle çevirelim. BV 1980 nokta PNG diyelim. Evet. Şimdi sol tarafta belirdi. Şimdi tekrar bir tane daha bir şey oluşturacağım. Bu sefer de 2011 oluşturacağım. BV 2011 2011 dedim. Bunu da kaydettim. Evet, bu da geldi. <clears throat> Şimdi maskeleme yapmak istiyorum ben. Yani buzulun olduğu yerleri görmek istiyorum. Buzulun olmadığı hiçbir yeri görmek istemiyorum. Bunun için şöyle bir şey yapacağım. Im overlay. Tabii şunu şöyle yapacağım. Gray 1980 virgül BV 1980 yaptım. Bunu buzul 1000 şöyle verdim. Bunu eşittir dedim. Şimdi imshow diyeyim. Buzul 1980. Evet, şimdi ne görmüş oldum? Sadece buzulun olduğu yerleri görmek istiyorum. Şimdi bu maske buzulları göstermesini istiyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Burada overlay'de ben şimdi daha demin gördüğüm görselde şu taraflar kapatıldı. Bu tarafların tam tersine şu tarafları kapatıp buzulların açılmasını istiyorum. Bunun için de bir sembol kullanmamız gerekecek. Şimdi o sembolü bulalım. Buzul 1980'e geldim. Sanırsam şu şekilde mi? Şöyle bakarsam Evet, şu şekilde verdim. Sonrasında imshow diyorum. Buzul 1980 tekrardan verdim. Evet. Şimdi sadece buzulları gösterdi. Buzul olmayan yerleri şu renkte göstermiş oldu. Yani böylece sadece buzulları görebiliyoruz. Evet. Bunlar dışında yapacağımız başka bir şey kaldı. Buna bakıyorum. Evet. Bir maskeyi nasıl bir imaja uyarladığımızı görmüş olduk bu sayede. Buna imwrite diyelim. Buzul 1980. Sadece buzulları gördüğümüz şey. Buzul 1980.png dersem bunu da kaydetmiş olacağım. Evet. Evet, bu da bu şekilde gözüktü. Ve open dersem tabii bu Mac'te belki biraz daha farklı olabilir yapısı. Bu ödev uygulamamız bu kadardı. Bu ödev 2 idi.